Merhabalar sevgili YouTube kanalı izleyicilerim. Güzel bir gün geçirmeniz dileğimle yayınıma başlıyorum. Bu programda geçtiğimiz hafta neler yaşadık ve gelecek haftada nelerle karşılaşacağımızı paylaştığımız bir videomuz olacak. Hadi başlayalım dostlarım. Geçtiğimiz haftaya Trump'ın gümrük tarifeleri geçtiğimiz haftaya damgasını vurdu. Trump'ın gümrük tarifeleri önce işte %108 oldu, %125 oldu, %145 oldu. Çin de aynı şekilde karşılık verdi. Fakat %145'ten sonra Çin çok değişik bir açıklama yaptı. Şu an ekranda görüyorsunuz. Ve ben de size telefonumdan bunu okuyacağım. Dedi ki ABD gümrük vergisini yükseltmeye devam etse bile bu ekonomik olarak anlamsız olacağı için dünya ekonomi tarihine bir şaka olarak geçecektir. Bu tarife oranlarıyla ABD mallarının Çin pazarına ihraç edilmesi zaten mümkün değil. ABD tarifeleri arttırma oyununa devam etse de biz bunu dikkate almayacağız. Ama ABD çıkarlarımıza saldırmaya devam ederse karşı önlemler alacak ve sonuna kadar takip edeceğiz diyor. Yani bu son %145'ten sonra da açıkladıkları bu küçük metnin önemli olduğunu düşünüyorum sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, Trump'ın bir ticaret adamı olduğundan bahsetmiştim size bir önceki hafta. Ve bazı şeyleri almak için daha yüksek rakamlar sunup daha sonra aşağıya çektiğini, bunun bir taktik olduğunu, önce farklı bir seçenek sunuyor, daha sonra da işte dilediği rakama doğru geliyor. Çin'le restleşmesini Çin gördü ve devam etti. Avrupa Birliği ve diğer ülkelerle olan gümrük tarifelerini 90 gün boyunca askıya aldı ve %10 seviyesine çekti. Amerika Birleşik Devletleri'nde halktan da büyük tepkiler almaya başladı. Çünkü bir iPhone telefonun liste fiyatı %145 oranında artmış olacaktı. Borsalar bunu biraz daha dikkate almadılar. Fakat Avrupa Birliği ve diğer ülkelere olan gümrük tarifelerini dünyada bundan sonra bir daralma meydana gelecek. Artık eskisi gibi bir ticaret olmayabilir. Her ülke şu an kendi içinde bir korumacı politikaya hazırlanmaya başladı. Yani bu bir şeyleri tetiklemiş oldu. Dolayısıyla dünyada ticarette bir yavaşlama meydana gelecek. Bir önceki videomda size anlattığım gibi şirketlerin kazançları, global ölçekte iş yapan şirketlerin kazançları düşeceği için Borsalarda bir gerileme meydana gelebilir. Petrol fiyatlarında gerileme meydana gelebilir. Altın fiyatları için bunu söyleyemeyeceğim dostlarım. Bundan sonra gelecekte hatta şöyle söyleyeyim ben size. 2030 yılına kadar altın daha kıymetli bir metal haline gelebilir. Çünkü altın zaten dünyada sınırlı arzı olan bir ürün ve tüm dünya merkez bankaları altın alımına geçtiler. Hepsi altın alıyorlar. Hepsi altın rezervi biriktiriyorlar. Dolayısıyla altının fiyatı muhtemelen her geçen gün artacak. Önce altın ekranımı açtım. 3253 doları görmüş. Oradan aşağıya doğru gelmiş dostlarım. Şimdi bunun RSI'da da 171.1375'e gelmiş. Muhtemelen bu 80-90'lara doğru bir zorlama yapabilir. Fakat burada şöyle bir durum var. Diğer grafiğime geçtiğimde altının agresif bir kanal içine tekrar girdiğini ben size söylemiştim. Altın aynı zamanda bu agresif kanalın da üstüne çıktı. Dolayısıyla bir iki gün bir duraklama, yerinde sayma, gerileme gibi diyeyim ama çok küçük, yani yerinde sayma olsa bile altın bundan sonra yavaş yavaş tekrardan yukarı doğru devam eder. İlk hedefi de muhtemelen 3300 olacak bundan sonra. Yerinde saysa bile 3300'e doğru geri gelecek dostlarım. RSI endeksi de zaten size söyledim. RSI'da da 70 şu anda ama 71 nokta küsür, fakat muhtemelen yukarı doğru gidecek. Burada şimdi Bitcoin grafiğine bir bakalım. Bitcoin 52 nokta, RSI 52.19'da. RSI grafiği ortalarda geziyor. 84.692, yani 85 binlerden falan işte dönmüş bu geri. Bak, diğer grafiğimizi açalım. Diğer grafiğimizi açtığımızda bakın dostlarım. Şurada 74.000'den döndü. 84.000'e 10.000 dolar çıkarak grafiğin üstüne geldi. Bakın şurada grafiğin üstüne geldi. Şimdi bu grafiğin üst bandını kırarsa 92.000'e doğru devam eder. Ama kıramazsa bunun geleceği yer 70.000 lira olacak. Fakat bu nelerle karşılaşacağımıza bağlı olarak değişir. Bu arada bir şey söyleyeyim size. Yani Trump bence dünyanın en büyük manipülatörü. Piyasaları bu gümrük tarifeleriyle öyle bir manipüle etti ki tüm fiyatlar dibe vurdu. Daha sonra da tekrar yukarıya doğru çıkmaya başladı. Ama muhtemelen artık eski zirvelerini bulamayabilir. Çünkü bir düşüş trendi başladı. Yani İnsanlar bir düşüşün olma olasılığını artık değerlendirmeye başlıyorlar. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verisi güzel geldi. Haziran ayında bir indirim olasılığı, faiz indirim olasılığı var. Haziran ayında indirecekler. Yani Mayıs ayında da bir olasılık var ama Mayıs ayında pek ben zannetmiyorum. Ama Haziran ayında bir indirim olasılığını bekliyorum dostlarım. Gümrük tarifeleri ile ilgili yine notumu almışım. Gümrük tarifeleri ile ilgili Donald Trump bazı fabrikaların Amerika'da kurulmasını istiyor, düşünüyor vesaire. Fakat böyle bir şeyin olma olasılığı çok düşük dostlarım. Mesela düşünün şimdi bir Tesla'nın fabrikası Çin'de devasa bir fabrika kurmuşlar ve üretim yapıyorlar. Aynı fabrikanın Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulması, bu bir zaman, bu bir maliyet. Sonra fabrikada çalışacak kalifiye elemanların olması. Burada yetişmiş insana ihtiyaç var. Ve daha sonra aynı şeyi mesela iPhone için düşünün. Çin'de kurulmuş devasa fabrikaları kapatıp bırakıp Amerika Birleşik Devletleri'nde kendi ülkelerinde büyük bir fabrika kurmaları falan çok zor. Yani yapılamaz diye bir şey değil ama bu maliyet açısından da çok yüksek. Çünkü Amerika'daki işçilik maliyetleriyle Çin'deki işçilik maliyetleri de farklı. Yani bu zaman, maliyet, fiyat her şeyi değiştirir arkadaşlar. Yani böyle bir şeyin olma olasılığı şu an için biraz düşük. Aynı zamanda burada Amerika'nın ünlü spor markaları var. Bunlar da Çin'de üretiliyor. Bunları mesela Amerika'ya taşımak, Amerika'da devasa fabrika kurmak gerekiyor. Yani onun için de aynı şey geçerli. Devasa bir fabrika kuracaksınız Amerika'da. Ondan sonra bu fabrikaya bir sürü de işçi bulacaksınız. BIST 100'de şu anda ben alım yapmayı düşünmüyorum. Çünkü 22 Temmuz'dan beri aşağıya düşen bir borsa var. Daralan bir piyasa var. Dolar bazında zaten bir gap bölgesi var. O gap bölgesini şu ana kadar aşamadı. 300 dolarlara kadar geldi. Fakat 300'den 316 dolara gap bölgesi var. O bölgeyi zaten şu an için aşamadı. TL bazında aşmış olsa da dolar bazında aşamadı. Ben dolar bazında bakıyorum. Ben şu anda dolar bazında 200 dolara kadar bir beklentim var. Yani 220 dolar, 200 dolar arasında bir beklentim var. Orayı bekliyorum. Şimdi bu ayın 17'sinde, Nisan'ın 17'sinde Merkez Bankası'nın bir toplantısı var. Merkez Bankası bu toplantıda faizi indirebilir mi? İndirebilir. Çünkü enflasyon %38 geldi.
Politika faizi 42,5, 40'a düşürebilir mi? Düşürebilir. Ama düşürmeme seçeneğini de seçebilir. Şimdi burada elektrik tarifelerine biliyorsunuz %25 zam geldi. Bu %25 zam direkt olarak ve dolaylı yoldan enflasyonu tekrardan etkileyecek. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Sonra şunu düşünmek lazım. Dış dünyada bu ticaret savaşlarından dolayı daralan bir piyasa olacağını düşünüyorum. Bu daralan piyasada ticaret ne kadar zayıflayacak? İhracat yapan şirketlerimiz kar durumları ne olacak? Bunları bir görmek lazım. 6. 7. ayda da bir zam yapılacak. Bundan sonra da enflasyonu etkileyecek. Ya bunları görmeden, belli rakamlara gelmeden şu an için ben borsada herhangi bir yatırım yapmayı düşünmüyorum. Fakat borsa ucuz mu derseniz bence borsa şu an için uygun. Ben düşünmüyor olabilirim ama bana sorarsanız uygun. Ben düşünmeme sebeplerimi söylüyorum size. Mesela en önemli sebeplerden yine bir tanesini söyleyeyim. %42,5 politika faizi var. Bunun yani %30'a düşse bile BIST 100'ün yıl sonuna kadar düşecek bu %30'a. BIST 100'ün %42,5'tan daha fazla getiri getirme potansiyelinin olması lazım. Şu anda girecek bir kişi için söylüyorum. Toparlarsak, stopajını falan çıkarırsak %40 faiz getirisi, net bir faiz getirisi varken BIST İstanbul'da %40 kazanacak mıyız, kazanamayacak mıyız bir soru var. Sonuçta biz bu işi para kazanmak için yapıyoruz. 40 net bir getiri varken BIST İstanbul'da gelecek mi, gelmeyecek mi, enflasyon ne olacak, faiz ne olacak, dış ticaret açığı ne olacak, ticarette yurt dışında daralma meydana gelecek mi, döviz girdisi ne olacak? Bunları dert edeceğime dert etmeden faiz getirisi almayı tercih ederim yani. Ha tabii almak isteyenler için de kesinlikle bak şunu şu an net olarak söylüyorum. Şu an çok uygun bir zaman. Yani bir anda her şey tersine de dönebilir. Farklı gelişmeler meydana gelir. Anında karar değiştirebiliriz. Ticarette ve borsada asla ve de asla ne hisselere bağlı kalırım ne de almamaya bağlı kalırım. Alınması gerektiği yerde almayı, satılması gerektiği yerde satılması gerektiğini söylüyorum. Hiçbir hisseyi sonsuza dek tutmaktan yana değilim.
Sonsuza dek almamaktan yana da değilim. Yani ben burada ticari olarak düşünüyorum. Yani ben bu işi yapıyorsam kazanmak için yapıyorum sonuç itibariyle. Almam gerekiyorsa alırım, satmam gerekiyorsa satarım. Bir trend varsa, daha doğrusu şöyle diyeyim. Bir trend varsa o trendi takip etmekten yanayım. Satış trendi varsa satış trendinden yanayım. Yukarı doğru bir trend varsa da yukarı doğru trendten yanayım. Hiçbir zaman şu söylediğim fikirler bu şu an için geçerlidir. Ertesi günü farklı bir olaylar gelişir. Alım gerektirir. Hemen alınmasından yanayım bunu da. Bunu da belirteyim size. Yani hisselere hiçbir şekilde aşık değilim. Satılması gerekiyorsa satarım, alınması gerekiyorsa alırım. Yani çünkü işte görüyorsunuz mesela Trump bugün bunu açıklıyor, yarın öbür gün onu açıklıyor. Bir baktınız güzel bir haber açıklandı. Piyasalar iyiye gidiyor. Yani siz niye bu trendten mahrum kalasınız? Bir senedir zaten düşmüş yerlerde sürünen bir borsa var. Neden mesela bu trendten faydalanmayasınız? Tabii ki faydalanacaksınız. Hemen anında hiç beklemeden atlamanız gerekiyor. Sevgili dostlarım, burada benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Burada programımıza son verirken bizleri izleyip beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayınız. Biz de sizlere daha güzel videolar hazırlayalım. Şimdilik hoşça kalın, kalın sağlıcakla.